Top kontrol ve topa spin vermek. Top kontrol, tenise yeni başlayanların yaptıkları önemli bir çalışmadır. Raketin her iki yüzü ve kasnağın kenarı ile havada ve yerde yapılır. Tutuş kontinentaldir. Bu tutuşla top filmde de görüldüğü gibi raket üzerinde sektirilir ve her iki tarafa da yapılır. Sonra yerde filmdeki gibi çalışmalar yapılır. En son çalışma raketin kenarı ile yerde yapılan çalışmadır. Şimdi bu çalışmaları biraz daha detaylı olarak görelim. Bu çalışmada tutuş kontinentaldir. Kontinental dışındaki tutuşlar kullanılmaz. Bütün çalışmaları, bütün top kontrol çalışmasını kontinental olarak tutarız ki bizim bu arada bileği döndürme yeteneğimiz de gelişsin. Filmde de gördüğünüz gibi raketin üstüyle, altıyla ve yerdeki top kontrol çalışmaları seri olarak devam eder. En son yapacağımız çalışma ise raketin kenarıyla olan çalışmadır. Bu çalışmada dikkat edeceğimiz şey bulunduğumuz yerde bu çalışmayı yapmak, kortta gezinmemektir. O zaman topu iyi kontrol ettiğiniz anlaşılacaktır. Tekrar ediyorum, bu çalışmada forehand ve backhand gripleri asla kullanmamalı. Kontinental grip ile bu çalışmayı bitirmelidir. Çünkü tenisçinin bileğini bükme yeteneğini kazanması servis için çok çok önemlidir. Şimdi burada spin çalışmasını görüyorsunuz. Bir spin aldığında top nasıl döner görüyoruz. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya ve sağa sola olmak üzere raketi kullanan tenisçi tarafından top döndürülür. İşte bir top spin uygulamasında raketin topu fırçalar gibi sürtmesini tatbiki olarak burada görüyorsunuz. Bu da forehand slice için ve Forehand top spin için yapılan çalışmayı görüyorsunuz. Şimdi bakın bu slice yani spin vermeyi serviste nasıl kullanıyoruz onu uygulamalı olarak görüyoruz. İşte rakete açılı olarak vuruyor ve spin aldırarak servisi atıyor. Derslerin tamamını YouTube'daki sayfamda inceleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.